Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Dalga mekaniğinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Girişim olayını görmüştük en son. Yine girişim olayıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki bu dersimize geçmeden önce lütfen bir önceki dersimiz olan dalga mekaniği iki yani girişim olayını muhakkak izleyin. Sonra bu derse geçin. Çünkü bu ders diğer dersimizin devamı olacak arkadaşlar. O yüzden önemli diyorum ve hemen başlıyorum. Şimdi neydi girişim? Elimize K bir ve K iki kaynakları olsun. Bu kaynakları aynı anda suya batırıp çıkarttığımızda dalgalar oluşuyordu. Bu dalgalar bir süre sonra şekildeki gibi üst üste gelecek. İşte dalgaların üst üste gelmesi olayına biz e, girişim diyoruz. Oluşan şekle ise girişim e, deseni diyoruz. Şimdi girişim deseninde e, katar ve düğüm noktaları oluşuyordu. Katar, katar noktası neydi? Katar e, şu demekti. E, iki dalga kaynağının oluşturduğu tepe tepe ya da çukur çukur noktaları üste gelmişse buna biz katar demiştik. Örneğin A noktası her iki kaynağın oluşturduğu tepeler üste gelmiş. B noktası her iki kaynağın oluşturduğu çukur noktaları üste gelmiş. Bunlar katar noktasıdır. Eğer bir dalga bir kaynağın oluşturduğu tepe ile diğer kaynağın oluşturduğu çukur noktası üste gelmişse, yani bir tepe bir çukur üste gelmişse buna da düğüm noktası e, ismini vermiştik. Sevgili arkadaşlar, katar noktaların bir diğer ismi ise karın noktası diye geçer. Bunu da söylemiş olalım. Bazen karın noktası diye karşınıza gelir, katar noktası diye e, aynı şeydir. Şimdi ayrıca şunu da söylemiştik. Bir girişim desende artık bir noktanın katar mı ya da düğüm noktası mı olduğunu çok rahatlıkla bulabiliriz. Ee, peki kaçıncı katar noktası veya düğüm noktası ise kaçıncı düğüm noktası olduğunu bunu da e, daha önceki dersimizde görmüştük. Bunu da yol farkından e, bulmuştuk. E, ayrıca şunu da söylemiştik. E, K bir ve K iki noktalarını e, birleştiren doğru parçasını tam ortadan ayıran çizgiye biz merkez doğrusu demiştik. Merkez doğrusu şu bizim merkez doğrumuz oluyordu. Merkez doğrusu. Merkez doğrusu kaçıncı katar olarak kabul ediliyordu? Merkez doğrusu arkadaşlar sıfırıncı sıfırıncı ne noktasıydı? Katar ya da sıfırıncı e, karın noktası diye geçiyordu. E, onu nasıl bulmuştuk? Yol farkından bulmuştuk. İşte K birin A'ya olan uzaklığı, K ikinin A'ya olan uzaklığını bulup bu uzaklıklar farkını bulup arkadaşlar oradan sıfırıncı katar noktası olduğunu görmüştük. Ayrıca e, şimdi merkez doğrusu sıfırıncı katar oldu. Mesela şuradaki C noktası, bakınız e, hemen C'nin altındaki şu nokta, şu nokta ve şu nokta, ayrıca şu nokta. Bu noktaları da birleştirdiğimiz zaman burası da ne çıkmıştı? Birinci düğüm noktası çıkmıştı. Zaten bir tepe bir çukur olduğu için e, ne olacaktı? Düğüm, ama kaçıncı düğüm? Birinci düğüm. Onlar da dalga boyunun buçuklu katı çıkmıştı. E, sonra mesela şu noktayı almıştık. Şu çukur çukur, e, yine çukur çukur, bakın tepe tepe. E, şu noktaları birleştirdiğimiz zaman burası ne oluyordu? Burası sıfırıncı kata, birinci düğüm. Burası birinci e, katar ya da birinci karın noktası oluş, o, oluyordu. E, örneğin şu noktaları aldığımız zaman, şu noktaları birleştirdiğimiz zaman şu noktalar ne olacak?
Bakınız gördüğünüz gibi bir tepe ile bir çukur üste gelmiş. Bu da ne olacak? İkinci düğüm. Yani şöyle bir şey oldu. Merkez doğrusunun e, merkez doğrusu sıfırıncı katar. Ondan sonra birinci düğüm, sonra birinci katar, ikinci düğüm, ikinci katar diye devam edecek. Aynı şey bu şey bu taraf için de geçerli. Çünkü olay simetrik olduğu için burada da yine birinci katar, birinci birinci düğüm, birinci katar, ikinci düğüm, ikinci katar diye devam edecek. Peki biz bunu şöyle birazcık daha toparlayacak olursak ne diyebiliriz? Şimdi örneğin biz bunu şu şekilde e, toparlayacak olursak merkez doğrusu K bir K iki kaynakları, merkez doğrusunu çizdik. Merkez doğrusu neydi? Sıfırıncı N noktası diye geçiyordu. Katar noktası diye geçiyordu. Merkez doğrusunun sağında ve solunda düğüm ve katar noktaları olacaktı. E, hemen bir tane ne olacaktı? Sıfırıncı katardan sonra birinci düğüm. Ondan sonra ne olacaktı? Birinci katar, sonra ikinci düğüm, ondan sonra da ikinci katar diye e, bizim e, katar ve düğüm noktalarımız olacaktı. Yani merkez doğru sıfırıncı katar, sıfırıncı katardan sonra birinci düğüm noktası, e, birinci katar noktası, ikinci düğüm noktası ve ikinci katar noktası diye noktalarımız olacaktı. E, olay simetrik olduğu için aynı şey bunun için de geçerli. İşte birinci düğüm, e, birinci katar, ikinci düğüm ve ikinci katar noktalarımız olacaktı. Yani burası da yine aynı şekilde sıfırıncı katardan sonra birinci düğüm noktası, ikinci katar noktası, e, özür dilerim birinci katar noktası, ikinci düğüm noktası ve ikinci ne noktası? Katar noktası. Burası birinci katar olacak. Çünkü sıfırıncı katardan sonra birinci katar noktası gelecektir. Yani olay simetriktir. O zaman girişim desende düğüm noktaları ve katar noktaları oluşuyordu. Bir de şunu söylemiş olalım. Aynı çizgi üzerinde bakın mesela bu birinci e, düğüm noktası ya da birinci katar üzerindeki tüm noktaların tüm noktaların yol farkı hep aynıdır. Yani kaynak, kaynakları olan uzaklıkları aynıdır. Onun için diyeceğiz ki aynı çizgi üzerindeki bütün noktaların yol farkı aynıdır diyeceğiz. Ayrıca e, yol farkı için şunu, şunu söylemiştik. Delta S eşittir. Eğer delta S eşittir işte bir lambda ise e, bu ne oluyordu? Birinci katar oluyordu. Birinci katar noktası. Şöyle yazalım. Birinci katar. Eğer iki lambda ise, yani lambdanın iki tam katıysa ikinci ne noktası? Katar noktası olacak. Üçüncü lambda ise işte ne olacak? Üçüncü katar noktası. Nokta nokta biz bunu şöyle kurallaştırabiliriz. Delta S eğer yol farkı dalga boyunun tam katıysa, burada n tam sayı oluyor. O zaman bu ne noktası olacaktır? Bu bir e, katar noktası. Bu bir katar noktası olacak. Peki ayrıca biz delta S için bir de şunu söylemiştik. Buçukluk katıysa mesela şunu bulmuştuk. Delta S eşittir işte bir bölü iki lambda ise bu birinci ne noktası olacak arkadaşlar? Birinci düğüm noktası. Delta S işte e, üç bölü iki lambda ise bu ikinci düğüm noktası. beş bölü iki lambda ise bu ne olacaktır? Bu e, üçüncü düğüm e, noktası olacak. Ve bunu şu şekilde kurallaştırırsak delta S eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Eğer delta S N eksi bakın bir bölü iki lambda ise, yani lambdanın buçukluk katıysa bu ne noktası olacaktır? Bu bir düğüm noktası olacak. O zaman şuna da ne diyelim? Düğüm noktası. Yani biz bunu kurallaştırdık. Artık dalga boyunun tam katı ise bakın n çarpı lambda tam katı ise katar noktası e, olacak. Eğer buçukluk katı ise bu da ne olacaktır? Düğüm noktası e, olacak arkadaşlar. Yani n eksi bir bölü iki. Mesela biz e, örneğin birinci düğüm dedik ya, n'e bir diyelim. Bakın n'e bir yazdığınız zaman bu ne çıkacak? iki çarpı bir, iki, birden çıktı bir bölü iki çıktı. Bakın ikinci düğüm noktası n'e iki deyiniz. iki çarpı iki üç bölü iki çık, e, çıkar. E, n'e üç derseniz iki çarpı üç altı, bir çıktınız beş bölü iki çıkacaktır arkadaşlar. İşte e, da, deneydeki dalga boyunun tam katı ise eğer yol farkı deneydeki dalga boyunun tam katı ise bu katar noktası olacak. E, eğer yol farkı deneydeki dalga boyunun buçukluk katı ise bu ne olacaktır? Düğüm noktası olacaktır. Yani bunu bu şekilde de kurallaştırabiliriz. Evet. Şimdi bir diğer nokta arkadaşlar. Şimdi bir katarla bir düğüm arasındaki mesafe daima deneydeki dalga boyunun dörtte biri kadardır. Yani buradaki mesafeler daima lambda bölü dört kadardır. Yani bu kuralı da bileceğiz. Lambda bölü dört kattır. Lambda bölü dört. Hep lambda bölü dört kadar olacak. O zaman ardışık iki düğüm ya da ardışık iki e, katar noktası arasındaki mesafe ne kadardır derlerse bize, örneğin mesela sıfırıncı katarla e, birinci katar arasındaki mesafe ne kadardır? Lambda bölü iki kadar. Ya da ardışık iki düğüm arasındaki mesafe, bakın birinci düğümle ikinci düğüm arasındaki mesafe yine lambda bölü ne olacaktır? iki olacaktır. Ama bir düğümle bir katar arasındaki mesafe lambda bölü dört katı dört kadar olacaktır. Ayrıca kaynaklar arasındaki mesafe arkadaşlar D demişiz. Şimdi kaynaklar arasında arasında girişim deseninin oluşabilmesi için, yani düğüm ve katar noktalarının oluşabilmesi için buradaki D'nin arkadaşlar lambda bölü ikiden büyük olması lazım. Yani en az iki katar ya da ardışık iki düğüm noktası arasındaki mesafe kadar olması lazım. Bu kuralımız önemli. Yani şunu diyoruz. E, kaynaklar birbirine ne kadar yakınsa düğüm ya da katar noktası olabilir. En fazla arkadaşlar yani D ikiden büyük olması lazım. Lambda bölü ikiden büyük olması lazım. Lambda bölü ikiden büyük kadar bir mesafe olması lazım ki girişim deseninde katar ve düğüm noktaları oluşsun. Ayrıca bir diğer nokta arkadaşlar kaynaklar üzerinde, yani K bir ve ne diyorum K iki üzerinde, kaynaklar üzerinde düğüm ya da düğüm ve katar. Katar noktaları katar noktaları oluşmaz diyorum. Kaynaklar üzerinde düğüm ya da katar noktaları oluşmaz. Çünkü zaten kaynak dalganın üretildiği nokta olduğu için orada katar ya da düğüm noktası e, oluşmuyor arkadaşlar. Ayrıca merkez doğrusunun artık biliyoruz. Sıfırıncı katar diye e, onu biliyoruz. Ve merkez doğrusunun sağında ve solunda simetrik olduğu için sağında kaç tane düğüm varsa solunda da o kadar düğüm noktası. Sağında kaç tane katar noktası varsa solunda da o kadar e, katar noktası olacak diyeceğiz arkadaşlar. Evet, olayı bu şekilde kurallaştırabiliriz arkadaşlar. Peki devam edelim. Devam edelim bakalım.
Şimdi birkaç soruyla iyice olayı birazcık anlamaya çalışalım. Şimdi ne diyor bize? Bir dalga leğeninde oluşan girişim deseniyle ilgili olarak bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur diyor bize. Şimdi iki kaynaktan çıkan dalgaların birbiri içine geçerken oluşturduğu desendir. Evet, girişim deseni iki kaynaktan çıkan dalgaların birbirine geçerken yani üstte oluşturduğu desendir. Doğru. Dalgadaki dalga katarı sayısı dalga boyuyla ters orantılıdır. Şimdi bu ne demek? Bakın bunu şöyle alalım. Şimdi buradan bizim iki tane kaynağımız olsun. İşte K bir ve K iki kaynağımız olsun. Ee, K bir ve K iki tam ortadan ayırdığımız çizgiye biz ne diyoruz? Merkez doğrusu diyoruz. Merkez doğrusu sıfırıncı katar diye geçiyordu. Sonra ne gelecekti işte? Ee, birinci katar. Arada da bir birinci düğüm var. Ben sadece katarları çiziyorum. Sonra e, ikinci düğüm, sonra birinci, ikinci katar. Yani sadece katarları çizdim. Ve biz şunu görmüştük. İşte ardışık iki katar arasındaki mesafe lambda bölü iki kadar bir mesafeydi. Ya da bir katarla bir düğüm arasındaki mesafe lambda bölü dört kadardı. Şimdi ben burada kat, e, kaynaklar arasında dalga katar sayısını oluşturmak istiyorum. O zaman ne yapabilirim? O zaman şunu yapabilirim. Buradaki lambda ne kadar küçükse o zaman burada çizgiler daha sık olmaz mı? Evet, daha sık olur. O zaman katar sayısı daha fazla olur. Demek ki buradaki katar sayısıyla dalga boyu yani lambda arasında nasıl bir ilişki var? Ters orantılı olacak şekilde bir ilişki var. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğrudur. Aynı düğüm çizgileri üzerindeki tüm noktaların kaynakları olan yol farkı eşittir. Evet arkadaşlar, bunu söylemiştik. Mesela burası yine K bir, burası ne olsun? K iki olsun. Bu bizim merkez doğrumuz olsun. Şöyle şekildeki gibi bu bizim merkez doğrumuz olsun. Merkez doğrusu neydi? Sıfırıncı e, katar noktası. Örneğin burası işte birinci düğüm noktası olsun. Birinci düğüm noktası üzerindeki tüm noktalar, örneğin şu nokta ya da şu nokta e, veya şu nokta fark etmiyor. Bu noktalar arkadaşlar şekildeki gibi bakın çiziyorum şöyle veya şu noktanın şekildeki gibi kaynakları olan yol farkı daima nedir? E, eşittir arkadaşlar. Onun, e, onun, onu bize söylüyor. Yani aynı düğüm çizgisi üzerindeki tüm noktaların kaynakları uzaklığı eşittir. Dolayısıyla cevabımız ne olmuş oldu? Her üçü de doğru olmuş oldu arkadaşlar. bir, iki ve üç diyoruz. Evet, gayet güzel. Devam edelim. Derinliği sabit dalga leğeninde aynı fazla çalışan özdeş kaynaklarla girişim deseni oluşturuluyor. Ee, desendeki düğüm çizgi sayısını azaltmak için, düğüm çizgi sayısını azaltmak için bir, iki, üç, dört, beş yargıların hangileri yapılabilir? Şimdi burada öncelikle şunu söyleyeyim. Derinliği sabit diyor arkadaşlar. Yani her yerde hız aynıdır. Aynı fazla çalışan özdeş kaynaklar aynı fazla çalıştığı zaman arkadaşlar birisi tepe ürettiği anda diğeri de tepe üretiyor demektir. Yani ya da birisi çukur ürettiği anda diğeri de çukur üretiyor demektir arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Düğüm çizgi sayısını azaltmak istiyorum. Hemen şurada bir şöyle şeklimi çizeyim. Burası K bir olsun. Burası ne olsun? K iki olsun. Sonra burası bizim merkez doğrumuz olsun. Şurası bizim ne doğrumuz? Merkez doğrusu. Merkez doğrusu sıfırıncı neydi? Katardı. Ondan sonra ne olacaktı? Sonra birinci düğüm. Sonra ne olacaktı? Birinci katar. Ondan sonra ikinci E, ikinci katar veya şöyle şu arada çizeyim. Evet, ikinci düğüm, sonra ikinci katar noktası olacaktı. Yani bu şekilde. Ve buradaki mesafelerin biz ne olduğunu biliyoruz. Ardışık bir katarla bir düğüm arasındaki mesafe de lambda bölü kaç olacaktı? Hep, hep lambda bölü dört kadar olacaktı sevgili arkadaşlar. Şimdi soruda ne diyor? Düğüm, düğüm çizgisi sayısını azaltmak için. Yani ben buradaki düğümler, mesela burada beş tane düğüm çizgisi oluşuyorsa ben bunu daha da az e, yapmak istiyorsam, yani üç düğüm çizgisi oluşmasını istiyorsam örneğin ne yapabilirim? bir. Kaynaklar arasındaki uzaklık azaltılmalı diyor. Evet, ben mesela kaynaklar arasındaki mesafeyi azaltırsam daha az çizgi sayısı olacak. Çünkü kaynaklar üzerinde çizgi sayısı oluşmayacaktı. Yani düğüm ya da katar oluşmayacaktı. Bu olabilir. Leğene su ilave edilmeli. Şimdi ben leğene su ilave ettiğim zaman ne olur arkadaşlar? Hani V eşittir <clears throat> R çarpı neydi? Lambda. V eşittir R çarpı lambdadan ben leğene su ilave ettiğim zaman, bakın siz leğene su ilave ettiğiniz zaman derinlik değişir. Derinlik değişirse hız değişir. Leğene su ilave ettiğim zaman derinlik artar. Yani hız ne olur? Hız artar. Kaynak frekans kaynağa bağlı olduğu için bu değişmiyor. Bu sabit. O zaman dalga boyu da ne olur? Dalga boyu da artar. Şimdi dalga boyu artarsa buradaki mesafeler daha da geniş olacak. O zaman e, düğüm ya da katar sayısı ne olmuş olur? Azalmış olur. Dolayısıyla bu da yapılabilir. Kaynakların periyodunu eşit artırmak. Şimdi periyotla frekans aynı şey arkadaşlar. Biz pe-, frekansı bunu şöyle alalım. Yine V eşittir işte F çarpı ne diyeceğim? Lambda e, diyeceğim. Ya da periyodu işin içine yazarsam, buraya bakın F'in yerine bir bölü T yazarsam, o zaman bir bölü T yazarsam ne olur? V çarpı T eşittir lambda olur. Aynı şey. Şimdi burada e, ne diyor bize? E, kaynakların periyodunu eşit artırmak. Bakın biz bunu ne yapıyoruz? Bu artıyor. Artarsa bu artar. E, derinlik bakın sabit olduğu için bu sefer derinlik sabit, yani hız sabit. Bu artarsa o zaman burası da ne olmuş olacak? Burası da artmış olacak. Lambda artarsa e, katar ve düğüm sayılar, e, çizgi sayılar arasındaki mesafe artacak. Dolayısıyla çizgi sayısı daha da az olmuş olacak. O zaman bu da yapılabilir diyoruz. Kaynakların genliğini artırmak. Sevgili arkadaşlar, genlikle e, düğüm ya da katar noktalarının oluşmasının bir e, ilişkisi yoktur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yani bu olmaz. Kaynakların frekansını azaltmak. Bunu da şöyle yorumlayabiliriz yine. V eşittir F çarpı lambda değil mi? Evet. Biz burada derinlik değişmediği için, yani derinlik sabit. Burada su ilave etmiyoruz. Hız bu sefer ne oluyor? Sabit oluyor. Frekansını azaltıyoruz. Yani bu azalıyor. Bakın bu azalır. Bu azaltılıyor. O zaman bu sabit, bu azalırsa dalga boyu ne olur? Dalga boyu artar olur. Şimdi dalga boyu artarsa yine katarla düğüm arasındaki mesafe gittikçe ne olacak? Artacak. O zaman çizgi sayısı daha az olmuş olacak. O zaman bu da yapılabilir arkadaşlar. Dolayısıyla hangileri yapılır, yapılabilir? bir, iki, üç ve beş numaralı öncüller yapılırsa düğüm çizgi sayısı veya katar çizgi sayısı azalmış olacak. Bunun tam tersini yapmış olsaydık eğer, o zaman da düğüm çizgi sayısını arttırmış olacaktır arkadaşlar. Evet, gayet güzel bir soru.
Devam edelim. Derinliği sabit dalga leğeninde özdeş kaynaklarla şekildeki girişim deseni oluşturuluyor. Kaynaklar lambda dalga boylu dalgalar ürettiğine göre D uzaklığı kaç e, lambdadır diyor bize arkadaşlar. Şimdi bu soruda ne diyor bize? Bakın burada ikinci düğüm çizgisi ve üçüncü dalga katarı ya da e, katar noktası verilmiş. Bize D mesafesini soruyor. E hemen ne yapıyoruz? Hemen burada merkez doğrumuzu ne yapalım? Merkez doğrumuzu çizelim. Merkez doğrusu ne kabul ediliyordu? Sıfırıncı katar. Peki ben burada e, şu taraf katar olduğu için katarları çizeyim. O zaman burada ne olacaktı mesela? Bu birinci katar oluşmayacak mıydı? Evet. Sonra ne olacaktı? Sonra ikinci katar, sonra da üçüncü katar olacaktı. Bu tarafa geçiyorum. E, sıfırıncı katardan sonra ne gelecekti? İşte birinci düğüm çizgisi gelecekti. Sonra da zaten bakın şekilde ikinci düğüm çizgisi e, geliyor. Şimdi biz şunu biliyoruz. E, bir katarla bir düğüm arasındaki mesafe lambda bölü ne kadardı? dört kadardı. Bir düğümle bir düğüm arasındaki mesafe lambda bölü iki kadardı. Şimdi sol tarafa geçiyoruz. E, Katarla katar arasındaki mesafe lambda bölü iki kadar. Yine katarla katar lambda bölü iki. İkinci katarla üçüncü katar yine lambda bölü ne olacak? iki kadar olacak. Yani ardışık katarlar ya da ardışık e, düğüm noktaları arası lambda bölü iki. Katarla düğüm arasındaki mesafe ise lambda bölü dört oldu. O zaman biz buradaki D mesafesini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Hemen yapalım. Kaç tane lambda bölü iki çıktı? bir, iki, üç, dört tane lambda bölü iki. dört çarpı lambda bölü iki artı bir de lambda bölü ne var arkadaşlar burada? Lambda bölü dört var. O zaman burası ne çıktı? D eşittir. Burası iki lambda çıkar. iki lambda artı lambda bölü dört. Dolayısıyla dört çarpı iki sekiz. Bir de burada dokuz. Yani lambda bölü kaç olmuş oldu arkadaşlar? dokuz olmuş oldu D mesafesi. O zaman D mesafesi kaç lambdadır? Lambda bölü e, pardon dokuz, özür dilerim, dokuz, dört çarpı iki sekiz, bir de burada dokuz. dokuz lambda bölü dört evet kadar bir mesafedir. D mesafesi. Evet, gayet güzel bir soru. Devam ediyoruz. Devam edelim. Derinliği sabit dalga leğeninde aynı fazlı, aynı fazlı özdeş ne demektir? Aynı anda tepe ya da aynı anda çukur üreten demektir. Aynı fazlı demek. Kaynaklarla oluşan girişim deseninde kaynaklar arasında yedi tane dalga katarı oluşuyor. Buna göre desende kaç tane düğüm çizgisi olabilir? Arkadaşlar bakınız olabilir diyor soru kökü bize. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Şöyle bir diyagram çizelim. K bir ve modelleme diyoruz biz buna. K bir ve K iki çizelim. Şimdi burada hemen ne çiziyorum? Merkez doğrusunu çizeyim. Merkez doğrusu. Merkez doğrusu sıfırıncı neydi? Katar noktasıydı. yedi tane katar oluştu. Şimdi zaten merkez doğrusu bir tane katar değil mi? Evet. Geriye kaç tane katar kalıyor? altı tane. O zaman üç tane bu tarafta olacak. Bakınız birinci katar.
ikinci katar ve üçüncü katar. üç tane bu tarafta, o zaman üç tane de bu tarafta. Birinci katar, ikinci katar ve üçüncü katar. Toplam üç burada, üç burada, altı. Bir de merkez doğrusu sıfırıncı katar olduğu için yedi tane dalga katarı ne oluşmuş oldu? Bakınız oluşmuş oldu. Güzel. Şimdi bize neyi soruyor? Kaç tane düğüm çizgisi oluşabilir arkadaşlar? Peki bir katarla bir katar arası düğüm çizgisi değil mi? Evet. Bir burada olabilir. Bir burada olabilir. Tamam. Bir burada olabilir. Bir burada olabilir. Bir burada olabilir. O zaman ne oldu? Bakınız bir, iki, üç, dört, beş, altı olabilir. altı olabilir. Evet, bu birinci cevabımız arkadaşlar. Şimdi olabilirlik sorusu olduğu için altı olabilir. Ya da mesela buradaki üçüncü katardan sonra halen kaynakları olan mesafe varsa bakın burada da ne olabilir? Düğüm noktası olabilir. Yani şurada da düğüm olabilir. Bakın birinci düğüm, ikinci düğüm, üçüncü düğüm, dördüncü düğüm bakın olabilir. O zaman burada da dört tane düğüm olabilir. Çünkü biz buradaki mesafenin ne olduğunu bilmiyoruz. O zaman dört burada, dört burada. Kaç olabilir aynı zamanda? sekiz tane de olabilir. Yani son dalga katarı, yani katar noktasından sonra bir düğüm olabilir arkadaşlar. O yüzden cevabımız ya altı olabilir ya da sekiz olabilir arkadaşlar. Evet, gayet güzel bir soruydu. Devam edelim. Bir dalga leğeninde aynı fazda çalışan iki kaynak tan yayılan dalgaların dalga boyu üç santimdir. Kaynaklardan birinden yirmi dokuz ve diğerinden elli santim uzaklıktaki girişim deseni üzerine bir P noktasının yeri neresidir diyor bize. Hemen şöyle çizelim arkadaşlar. Burada K bir noktamız, burada da K iki noktamız. İşte burada da bir P noktası olsun. Bu P noktasının kaynakları olan uzaklıkları hemen K bire ve K ikiye olan uzaklıkları. Birisi yirmi dokuz santimmiş, birisi de neymiş? elli santimmiş yani. Birisi yirmi dokuz, birisi elli santimmiş. Ve dalga boyunu da bize kaç vermiş? Deneydeki dalga boyunu bize üç santim olarak vermişler. P noktasının yeri nedir diyor bize. Şimdi sevgili arkadaşlar, Ö S Y M burada e, bu girişimle ilgili bize iki şekilde soru sorabilir. E, birincisi daha ağırlıklıdır. Nedir birincisi? Bize K bir ve K ikinin oluşur dalgalar verilir. Girişim deseni oluşur. O girişim deseni üzerindeki bir noktanın katar mı, düğüm mü ya da katarsa kaçıncı katar, düğümse kaçıncı düğüm olduğunu e, bulmamızı ister. Ya da bu şekilde ikinci, e, ikincisi ise bu şekilde verebilir arkadaşlar. Hiç e, önemli değil. Hemen burada ne yapalım? Yol farkını bulalım. Bakın yol farkı delta S'ti. Delta S elli eksi ne diyorum? yirmi dokuz diyorum. Tamam. Ve buradan da delta S eşittir. elliden yirmi dokuzu çıkardığımız zaman ne kalır yahu? O evet, ondan dokuz çıkarsa bir. E, buradan dörtten iki. yirmi bir kalıyor. yirmi bir santim. Tamam. Şimdi neydi kuralımız, hatırlayalım. Eğer bulduğunuz yol farkı deneydeki dalga boyunun tam katıysa bu neydi? Katar noktası. Deneydeki dalga boyu ne? üç santim. Bu kaç? yirmi bir santim. yirmi bir. üçün kaç katıdır arkadaşlar? yedi tam katıdır. Ha, o zaman P noktası nedir? Katar noktasıdır. O zaman P noktası katar Katar noktasıdır. Bir kere katar noktası olduğunu bulduk. Peki kaçıncı katar olacak? yedi tam katı olduğu için e, yedinci katar olacak. Onu nasıl buluyorduk? Hani katar noktası için delta S eşittir N çarpı lambda diyorduk. E, yol farkımız yirmi bir eşittir. N'i bilmiyoruz. Dalga boyu da üç olduğu için burada N ne çıkar? yedi çıkar arkadaşlar. O zaman yedinci ne noktası oldu? Katar noktası olmuş oldu. Yani bulduğunuz yol farkı dalga boyunun tam katı ise bu kesinlikle katar noktasıdır. Kaçıncı katardır dedikleri zaman da işte buradan da onun kaçıncı katar olduğunu bulmuş oluyoruz. Evet, gayet güzel. Devam edelim bakalım. Şimdi bir dalga leğeninde aynı fazla çalışan özdeş iki e, kaynak altı santim dalga boyu dalgalar e, üretiyormuş. Kaynaklardan birinde yirmi yedi santim, diğerine otuz altı santim uzaklıktaki P noktasının yeri nedir? Aynı soru arkadaşlar. K bir ve K iki alıyorum. Burada da bir P noktası alıyorum. P noktasının bunlara olan uzaklıkları sırasıyla ne kadarmış? yirmi yedi santim. yirmi yedi santim ve otuz altı santimmiş. Ayrıca deneydeki dalga boyu da kaç santimmiş? altı santim. Hemen delta S yol farkına bakıyorum. E, otuz altı eksi. Bakın mutlak değer içine alacağımız için hiç fark etmiyor kimden kimi çıkarttığınız. otuz altıdan yirmi yediyi çıkardığınız zaman ne kalır? Evet, dokuz kalır değil mi? Vallahi dokuz kalır. Evet, dokuz santim kalır. Şimdi dalga boyunun bu tam katı mıdır? Hayır, dokuz altın tam katı değil, buçukluk katı. Buçukluk katı olunca P noktası ne noktası oluyordu? Düğüm noktası. Bakın düğüm noktası olduğunu buldunuz. Peki kaçıncı düğümdür dedikleri zaman delta S eşittir N eksi bir bölü iki ne diyordum? Lambda. Delta S'imiz kaç? dokuz eşittir N eksi bir bölü iki. Lambdamız kaç? altı arkadaşlar. altı, lambda altı. altı bölü olarak atalım ve biraz da bölersek üç bölü iki eşittir n eksi bir bölü iki. Bunu bu tarafa attığınız zaman buradan da n ne çıkar arkadaşlar? N iki çıkar. Yani ikinci ne noktası olmuş oldu? İkinci düğüm noktası olmuş oldu. Evet. Böylece onu da bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdi ikinci düğüm noktasını da bulmuş olduk. Şimdi sevgili arkadaşlar, böylelikle bu dersi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşünceye dek fiziksiz kalmayınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.